Fizik hocam buradan selam göndermek istiyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar, takılıyorum sizlere. Simülasyon oyunda ne yaparsın arkadaşlar? Yer temizlersin başlarken ya da çalan telefona bakarsın. Merhaba arkadaşlar, yeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda incelemesini yaptığımız, daha doğrusu kurban edeceğimiz oyun House Builder iki. Bu oyun ikinci oyun olduğuna göre birinci oyunun başarılı olduğunu düşünebiliriz. Bana göre birinci oyun ikinci oyundan daha başarılı. İkinci oyun çıkmasına rağmen hala birinci oyun el üstünde tutacakmış gibi hissediyorum kendimi. Birazdan videomuza geçip eksilerini artılarını konuşacağız. Hepinizden videoya geçmeden önce arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Büyümemiz için gerekli desteği sağlayacağınıza güvenim sonsuz. Çünkü hep beraber daha iyi yerlere gelebiliriz. Belki birinci oyunu oynayanlar vardır aramızda ama ben oynamadım birinci oyunu. Neden oynamadım da ikinci oyunu oynayarak öğrendim aslında. Bir şey kaybetmemiştim oynamayarak. Aslında kazanmışım desem yeridir. Oyunu açtığım gibi her simülasyon başlangıcı bir başlangıç vardır ya arkadaşlar, hatırlıyorsunuzdur elbet. Simülasyon oyunda ne yaparsın arkadaşlar? Yer temizlersin başlarken ya da çalan telefona bakarsın. Bu oyunda bunlardan eksik kalır bir yönü yok aslında. Çalan telefona doğru gideceğiz. Fakat o da ne? Bir terslik var. Telefon sesi duyuluyor eyvallah da neden telefon ikonu? G T A Vice City'deki ikonlardan kendi kendime dedim ki dakika bir gol bir. Bir oyun bu kadar belli eder mi ya birinci dakikadan basit olduğunu? Dedim ki kendi kendime Mert, kaldıkları key'e hürmet et. Oyun incelemeye şans ver ve devam et oyunda. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Bu oyunu bana ulaştıran, key'i sağlayan arkadaşlara teşekkür ederim. İlk görevimizi aldık telefondan ve bana gösterdiği yere doğru yola koydum. Fakat bana nasıl gideceğim hakkında ne bir şey sordu ne de bir eğitime soktu. Küçük bir parantez daha açayım arkadaşlar. Adamlar o kadar bana key sağladılar, teşekkür ederim ama gerçekte konuşmaktan vazgeçmeyeceğim ve maalesef oyunu gömmek zorundayım ki daha iyi oyun yapabilsinler. <laughs> Zıplaya koştu adamın yanına gittim. İki muhabbet falan ettik, görevi kabul ettim zaten. Çitleri yenilemek istiyorum. Görevi anlatıyorum çünkü arkadaşlar görev yüzünden size anlatım yapacağım. Örnek gösterirsem daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum ve ben de daha iyi anlatırım diye düşünüyorum. Çitleri kırıp yenilerini takacağız. Mantıken ne yaparsınız arkadaşlar? Balyoz alırsınız, vurarak kırarsınız. Paranız yoksa ne yaparsınız? Tekme mi atarsınız? Hayır. Yumruk mu? Hayır arkadaşlar. Araçla kırmamız lazım. Araçla kafa göz dalmamız lazım. E araç nerede? Başlarda bulamadım aracı. Sağa sola baktım, araç yok. Meğerse bizim garajda varmış ki ben bunu oyunun sonlarına doğru öğrendim. Oyunun eğitim sistemine buradan tebrik etmek istiyorum. Yoldan da durmadan araçlar geçiyor. Kestim önlerini, dedim atla dayı arabadan. Araba bana lazım. Ne yapacaksın dese vereceğim bir cevap bile yok. Yani çitleri yenileceğim diyemem ki adama. Bu arada yolda gördüğümüz tüm araçlara binebiliyoruz. Birkaç araba kullandım fakat sanırım araç hızları hep aynı oyunda. Aman aman bir hız farkı görmedim oyun içerisinde. Çitleri kırdık. Peki yerine koyacağım çitleri nereden alacağız? Bu da soru mu? Tabii ki Fixstore diye çok yaratıcı bir isme sahip bir yerden alacağız. Birçok şeyi oradan alıyoruz. İlerleyen zamanlarda başka bölgelere gidip de başka bölgelerden satın almalar yapabiliyoruz ama bunlar çok sade ve tek düzey. Siz zaten oyun için videoları görüyorsunuz. Böyle bir çevreye sahip, kaplamalara, mekaniklere sahip oyunun güzel olma olasılığı kaçtı arkadaşlar? Size soruyorum ben. Videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Benim gözümde zaten dediğim gibi açtığım birinci dakikada ben oyuna puanı verdim.
Puanım sana dokuz kankam.
beşinci dakikada arkadaşlar verdiğim puandan emin oldum. Çevre ölü. N P C'ler ölü ki gerçekten ölü.
N P C'leri arabayla çarparsanız ah diye bir ses duyarsınız ve N P C ölür, silinir. Sonra tekrar başka bir N P C'nin spam olur. Ve böylelikle oyun içindeki nüfusu koruyorlar herhalde. Çevre ve kaplama. Evet, oyun ana nedenler olarak gösterebilir. Güzel olmasını bekleyebiliriz ki bir oyuna para veriyorsak bekleyelim de zaten. Oyunun mekanikleri bana olmuş hissi verdi. Mekanikler eğlenceli olmuş ki oyun da mizahi bir oyun. Arada espriler falan havada uçuşuyor. Mekanik özelliği maalesef oyunu kurtarmaya tek başına yetmiyor. Çevre biraz daha canlı ve ileride belirteceğim özellikleri yapmaları lazım. Görev eşyalarını, daha doğrusu evde kullanacağınız tuğlaları tahtada nasıl çalıştığınız yere götürürsünüz arkadaşlar? Evet, arabayla götürürsünüz arkadaşlar. Hangi arabayla? Kamyon ile götürürsünüz mantıklı olarak ama ben bir çılgınlık yapıp sarı Mustang görünümlü arabayla götürdüm. Dediğim gibi arkadaşlar diğer arabalar hızlı aynı ama bu arabanın görünümü benim çok hoşuma gitti. Attım kaputa tuğlaları, arkaya tahtaları, arabanın tavanı her yerini doldurdum ve onunla götürdüm getirdim. iki üç tur atsam da bunu yapmak eğlenceliydi. Oyunun ilerleyen yerlerinde arkadaşlar bu işlemleri tırla yaptım. Fakat eğlencesi oradaydı aslında. Mustang arabası da yaptığım sevkiyat en iyisiydi. Tırda tek seferde yapsam da pek eğlenemedim. O yüzden sarı Mustang aşkım oldu. İyi kötü arkadaşlar malzemeyi çalıştığımız yere götürdük. Bunları monte etmemiz lazım. Peki bunları nasıl monte edeceğiz?
Hiçbir bok bilmiyorsun.
Falan da demeyin arkadaşlar. Çok karışık, çok uğraşırsınız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Takılıyorum sizlere. Her şeyi tek tık ile yapabiliyorsunuz. Ne süre var ne de beklemen gereken bir şey var. Sadece tek. Bu tek tık artık insanın uykusunu getirmez mi derseniz arkadaşlar evet getirir. Sizin yaptığınız bir şey bulunmuyor oyun içerisinde. Gelen çağrılara yanıt veriyorsunuz. Kullandığınız araç ile göreve gidiyorsunuz. Yani göreve giderken kendinizi G T A oyunda hissedebilin diye arkadaşlar oyuna radyo eklemişler. O kadar inceleme videosu yaptım. Oyun için videolarını da aldım. Eğer bu radyo yüzünden telif yersem ben kafayı yerim bu oyun için.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Oyun içerisinde araç kullanırken araçtaki radyoyu kapatıyorum, araçtan iniyorum. Bir daha biliyorum radyo açılıyor. Ben bunu her seferinde kapatamam ki. Her neyse. Görev alacağım elemanla görüşüp iki kere kafa tokalaştıktan sonra görevi kabul ediyoruz. Oraya yakın malzemeciden malzemeleri almak için yola koyuluyor. Alıp geliyoruz ve tek tık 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 <laughs> yaparak inşaatımızı yapıyoruz. Ben bu oyun içerisinde pek eğlendim mi arkadaşlar? Maalesef. Ama oyunun fizik mekaniği benim çok hoşuma gitti. Fizik hocam buradan selam göndermek istiyorum. Umarım kulakların çınlıyordur hocam. Oyunda bir gece gündüz döngüsü de bulunuyor. Evinize gidip uyumanız lazım arkadaşlar. Uyandığınız zaman da E S C basıp save almayı unutmayın. Bazen save almayı unutuyor ki benim başıma geldi. Abi oyunu o kadar oynamışım, ilerlemişim. Tak elektrikler gitti arkadaşlar. Geldiğinde oyunu açtım, bir baktım yeni oyuna başlıyor. Normalde hayatta yeni oyuna başladım ben bir daha. Dedim izleyicilerime içerik lazım. İçerik üretmem lazım. Ve tekrardan oyun oynadım. Geçtiğim bölümlere tekrar geçerek oyuna iyice hakim oldum. Her şeyi bahsettin de abi sadece ev mi inşa ediyoruz oyunda? Para kazanmıyor muyuz? Evet güzel kardeşim, oyunda para kazanıyoruz. Ama bil bakalım parayla ne yapıyoruz? Çok özgür bir ülkede yaşıyoruz maşallah. Kazandığımız parayla sadece malzeme satın alabiliyoruz. Yani resmen köleyiz oyunda. Kendimize kombin? Hayır. Ne kombini, ne ayakkabı, ne kıyafet, ne ev, ne araba, ne karakter geliştirmesi var oyunda. Ne de başka bir şey. Kazandığımız para pasif gelir elde edebilirdik. Ya da kendi yerimizi açabilirdik. Yeni arabalar, yeni evler alıp bir ekosistem yaratabilirdik oyun içerisinde. Ama maalesef arkadaşlar pek hoşuma gitmedi bu özellik. Belki dediğim gibi arkadaşlar oyunun fizik mekaniği güzel. Fizik mekaniği için kafa dağıtma, iki veya üç tur atmaya gidilir. He, oyun co-op bir şekilde çıkarsa arkadaşlar kafa dağıtmak, arkadaşlarınızla kahkaha atabileceğiniz, goy goy yapabileceğiniz bir oyun olacaktır kendisi. Çünkü arkadaşlar oyunun fizik motoru çok eğlenceli.
Fakat single player tek kişilik oyun oynamaya kalkarsanız oyundan sıkılacaksınız, benden demesi. Oyunu tebrik edeceğim yer arkadaşlar Türkçe dil desteği. Oyunda Türkçe dil desteği bulunuyor ve gönül rahatlığıyla bu oyunu oynayabilirsiniz. Ben size tarafsız bir şekilde oyunu özet geçmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Böyle videonun devamı için beğeniyorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.